Temas iletileri konusu transaksiyonel analiz teorisinde önemli bir konudur. Varlığımızın kanıtlanması, görünür olduğumuzun ispatı, önemsendiğimizin bilinmesi hep bu temas iletileri sayesinde oluşur. Peki nedir şu temas dediğimiz şey diye soracak olursanız, Ericberne kısaca buna bir kişinin diğerinin varlığını tanıması şeklinde cevap verir. Temas iletisi bir kişiye seni görüyorum, sen varsın demektir. Bu hem duygusal hem psikolojik hem de fizyolojik bir ihtiyaçtır. İnsanlar tıpkı yemeğe ve suya ihtiyaç duydukları gibi sosyal olarak da temas iletilerine ihtiyaç duyarlar. Birine merhaba demek, sarılmak, sırtını sıvazlamak, içten bir gülümseme, hatta bazen anlamlı bir susuş bile bir temas iletisidir. Temas iletileri olumlu ve olumsuz olmak üzere ikiye ayrılır. Olumlu temas iletileri aldığımızda kendimizi mutlu, huzurlu, anlaşılmış ve görülmüş hissederiz. Fark ederseniz bu hislerin tamamı sağlıklı bir ruh haline, dengeli bir psikolojiye ve rahatlamış bir zihne işaret eder. Yani olumlu temas iletileri kişinin bütüncül anlamda iyi oluşunu destekler. Buna karşılık olumsuz temas iletileri aldığımızda üzgün, öfkeli ya da yok sayılmış hissedebiliriz. Bu tür iletiler kişinin ruh halini olumsuz yönde etkiler. Depresif ya da agresif bir psikolojiye, gergin ve sürekli aynı düşünceler etrafında dönen bir zihne yol açabilir. Transaksiyonel analizde temas iletileri her ne kadar pozitif ve negatif diye ikiye ayrılsa da onlar da kendi içinde koşullu ve koşulsuz diyerek ikiye ayrılır. Koşullu pozitif, koşulsuz pozitif, koşullu negatif, koşulsuz negatif temas iletileri. Bunları birer örnekle açıklamak istersek, koşullu pozitif temas iletisi bir beklentinin yerine getirildiği vakit verilen iletidir. Matematik sınavından yüksek not alacağını biliyordum. Koşulsuz pozitif iletide ise aldığın notun bir önemi yok, sen her yönünle iyisin mesajı verilir. Koşullu negatif temas iletisinde matematik sınavından zayıf alacağın belliydi. Koşulsuz negatif iletide ise sen zaten hep başarısızdın mesajı verilerek temas iletilerinin bağlandığı sürücüleri de yapılandırmaya başlamış oluruz. Yine temas iletisi koşullu, koşulsuz, olumlu, olumsuz olmanın dışında sözlü ve sözsüz olarak da verilebilir. Temas konusu oldukça önemlidir. Neden önemli olduğunu temas açlığı kavramını açıklayarak anlatmaya çalışayım. Temas açlığı teorinin sahibi Eric Berne'e göre aynı zamanda bir uyaran açlığıdır. Sıcak ve olumlu bir temasla ilgilenilen bebeklerle soğuk ve olumsuz ya da hiç temas etmeden yalnız bırakılan bebeklerin arasında sağlıklı, sağlıksız gelişim anlamında ciddi farkların olduğu yapılan çeşitli çalışmalarla kanıtlanmış durumda. Öyle ki bebeklik döneminde yeterli ilgiyi, teması almamış çocuklarda oldukça hassas ve kritik sağlık sorunları olduğu yönünde tespitler bile mevcut.
Bu açıdan bakıldığında verilen veya alınan temas iletisi olumsuz dahi olsa bireyde bir açlığı giderdiği aşikar. İhtiyacımız olan temasın bize ulaşmasını istediğimizde, özellikle çocukluk döneminde bize bakım verenlerin iletmiş oldukları temas uyaranlarını içselleştirdiğimiz şekliyle yeniden kurgularız. Şayet bu iletiler olumlu değilse bile olumsuz halleriyle bize garip ama bir rahatlık sağlayacaktır. Bu son söylediğimin sağlıksız bir iletişim ve negatif yönü baskın ilişkileri tetikleyeceğini aklınızda tutmanızı isterim. Fakat biraz önce de söylediğim gibi olumsuz bir temas iletisi hiç olmamasından daha iyidir. Kanalda transaksiyonel analizde sürücülerin nasıl oluştuğunu, nasıl çalıştığını ve sürdürüldüğünü anlattığım bölüme bir göz atmanızı isterim. Zira yine çocukken yerleşen mükemmel ol, güçlü ol, memnun et, acele et ve çabala sürücüleri ilgili teması alabilmek için sürekli tekrarlanmak zorundadır. Diyelim sürücünüz mükemmel ol. Birilerinin size talep ettiğiniz, arzu ettiğiniz teması verebilmesi için yaptığınız her şeyin mükemmel olması gerekmektedir. Bu durumda kişi aşırı derecede kendine baskı yaratacak, böylece adım adım tükenmişlik sendromuna doğru yol alacaktır. Bu sürücüye sahip kişiler çocukken çoğunlukla koşullu pozitif temas iletileri aldığı için sınavdan yüz alırsan seni daha çok seveceğim, odanı güzelce toplarsan seni daha fazla takdir edeceğim gibi yetişkin olduğunda da eksik olan teması bilinçsiz bir şekilde her işini tam ve mükemmel yaptığında alabileceği inancıyla sürdürür. Yine sürekli çaba istenen ortamlarda büyüyen çocuklar hadi bir daha dene, çok çalışırsan yaparsın gibi sürekli performansa dayalı sürücülerini pekiştirerek yetişkin olduklarında almak istedikleri temas iletisi için devamlı efor sarf etmek ve başarılı olana kadar çabalamak zorunda kalacaklardır. Bu durum güçlü ol, memnun et ve çabuk ol sürücüleri için de böyledir. Yani ilgili kişi hem kendinde tamlık hissedene, yani okey olana kadar, hem de ilgili teması koşullu veya koşulsuz, olumlu ya da olumsuz, sözlü ya da sözsüz alana kadar aynı kurgulara benzer senaryolarla devam edecektir. Temas iletileri çocukken sevgi almak, kendini değerli görmek ve kabul edilmek için oluşturulmuştur. Bilinçaltına kodlanan mesajlar zamanla istemsiz bir şekilde aynı veya benzer teması elde edebilmek için belli örüntüleri tekrar etmek suretiyle aynı duyguyu yaşamak ister. Kısaca transaksiyonel analiz teorisinde temas iletileri yaşam senaryolarını, pozisyonlarını, ego durumlarını etkileyen ve sürücülerin benliğe sabitlenerek pekişmesini sağlayan önemli bir kısmını oluşturur.
Bu konu özellikle sürücülerin nasıl çalıştığı ile ilgili olduğu için bireyin temas açlığını, temas bağımlılığını, temas talebini ve şeklini anlaması birincil dereceden önemlidir. Şayet kişi yanlış kodlanan temas iletilerini fark ederek sorgularsa, yerine daha sağlıklı olanları almaya başlayabilir. Tabii bunu tek başına yapamayanlar için mutlaka bir uzmana başvurmakta fayda olduğunu da belirtmiş olayım. Yaşadığımız bu coğrafyada çocukluğumuzdan itibaren çoğumuz başarılarımızı ya da olumlu yönlerimizi dile getirirken bir tür indirim yapma alışkanlığıyla yetiştirildik. Kültürel kodlarımızda tevazu adına öğrenilen bu davranış biçimi aslında zamanla kendimize uyguladığımız bir temas engeline dönüştü. Düşünsenize, biri gelip size diyor ki, harika bir iş çıkarmışsın. Bu kadar özgün, bu kadar başarılı bir şeyi anca sen yapabilirdin. Ve siz ne yapıyorsunuz? Anında geri çekiliyorsunuz. Yok ya, abartılacak bir şey değil. Zaten başkası da yapabilirdi. Hem arkadaşlarım da çok yardımcı oldu bana. İşte tam bu anda gelen temas iletisini, yani bir başkasının size sunduğu o sıcak, olumlu ve onaylayıcı enerjiyi kendi ellerinizle geri çevirebiliyorsunuz. Bunun adı ne tevazu ne alçak gönüllülük. Bu zamanla içselleştirilmiş teması reddetme refleksi. Ve ne yazık ki bu refleks sadece dışarıdan gelen temasları değil, kendi kendimize verebileceğimiz teması da engelliyor. Oysa temas dediğimiz şey sadece başkalarından gelmez. Bazen hele ki hayatın bu kadar hızlı, bu kadar yorucu aktığı zamanlarda en önemli temas kendi içinden gelmeli. Bu bölümde transaksiyonel analizin derinliklerine inerek temas iletileri, temas açlığı ve bunların günlük yaşantımızdaki yansımalarını anlatmaya çalıştım. Eğer siz de zaman zaman görülmeye, duyulmaya ya da sadece anlaşılmaya ihtiyaç duyuyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Temas bir lüks değil, ruhun besinidir. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.